Erdem Bey bizim konuğumuz da, o da yüzde doksan dokuz Fatih demişti. Yüzde bir de adli tıpın raporu sadece bekliyoruz. Hani kağıda evet bu Fatih'tir demesini bekliyoruz demişti. E, bundan niye eminsiniz? Eminiz dedi. Çünkü cansız bedeni gördük ve o olduğuna kanaat getirdik zaten demişlerdi. E, ki hani bir deri bir kemik derler ya, öyle kalmış bir vaziyette aslında. E, iskelet kalmıştı birçok yerinde. Çok az yani şey kalmış. Neyse çok detaya girmeyelim. İç acıtı, iç acı, acıtıcı bir durum. E, tabii Rabia'nın refleksleri de bizi şaşırttı ama sonra bugün bir baktık yayından hemen sonra e, adli tıp raporu açıklandı ve Fatih Aydın dedi bize. E, amca bunu ilk duyduğunda Rabia'ya dönüyor ve kendine de vurarak, yani kendi yüzüne e, vurarak amca sebebi sensin diye bağırıyor ve her şey senin yüzünden diye amcaya da e, şey, Rabia'ya tepki gösteriyor. Evet, siz de uzun zaman işlediniz aslında Fatih Aydın olayını. E, bilgiler kesilince biraz Çağla Tuğaltay'a aslında yoğunlaştınız son zamanlarda ama ilk zamanlardan beri çok ciddi üstüne çalışan biriydiniz.
Evet. Evet.
Ne hissettiniz diye başlayacağım açıkçası.
Ben şu anda çok üzüldüm. Aslında belliydi bakın. Ee, bir takım şeyler de geldi. Hani duyumlar da geldi. Onun Fatih olduğu konusunda. Ee, aşağı yukarı zaten hissediyorduk, emindik onun Fatih olduğuna.
Evet.
Yani bir, bir bakıma sevindim biliyor musunuz? Çünkü bu çocuk e, hiç bulunamayabilirdi. Ben oraya sonradan yerleştirildiğine inanıyorum. Yani ilk zamanlar orada değildi o çocuk. Yani bir sürü şüpheli durum da var. Ben üzüldüm, çok üzüldüm. Yani inanılır gibi değil. Nasıl böyle? Hani dün Rabia'nın programa katılması. Yani senin orada ne işin var? Senin yerin program değil.
Evet.
Bir ceset bulunmuş. Bu senin oğlun olma ihtimali var. Senin gidip bunun peşinde koşturman gerekir. Ama bu ne yapıyor? Evden dışarı çıkmadım diyor. Ya, programa geldi, yalandan ağladı. Ben şimdi dandan söyleyeceğim. Hiç kimse kusura bakmasın.
Evet. Evet.
Sonuçta benim şeyim bu. Benim fikrim. Ben burada sizin söyleyeyim. Rabia, senin orada ne işin var? Ha? Sen ne biçim annesin? Ha, Mahmut Aydın, sen neredesin? Ve duyduğuma göre hem dün hem bugün gene alemlerde. Ya siz ne biçim insanlarsınız ya? Ve biz bu çocuk için üzülüyoruz. Fatih Aydın için üzülüyoruz. Dün Rabia işte o tişörtü ben yeni almıştım mı dedi. Yeni olduğunu söyledi. O mu aldı değil mi bilmiyorum. Yeşil beyaz çizgili. Evet, ilk defa giydi. İşte o günü ilk defa giydi falan diye söyledi. İşte anlatıyor bakın, çok detaylı bir şekilde anlatıyor. Yok o onun değil. Yok şu şunun değil. Hani her ne kadar çocuğunu tanısa da orada olan bazı şeyleri o değil, şu değil, bu değil diye anlatırken o kadar duygusuzdu ki.
Evet.
Bir anne bu kadar duygusuz olamaz. Kadının gözünden yalandan akıyor gözyaşı. Ondan sonra da yine sanki iki bir yaptı, ondan sonra başladı gene normal konuşmaya. Ya biz burada mahvolduk. Hele Ali Bey, ben sabah Ali Bey'i de izledim gitmeden önce. Hatta muayenehanede beklerken de orada dinledim biraz. Ali Bey çırpındı çırpındı. En başından beridir TikTok'ta Fatih Aydın'la ilgili yayınlar yapıyor. Kendi kardeşi gibi gördü. Bizlerin üzüldüğü gibi üzülmüyor bu aileler.
Yani anlayamıyorum ya. Hiç mi sevmediniz bu çocuğu Rabia? Hiç mi sevmedin Mahmut? Ne, ne, neydi? Necmettin amca. Bir tek amca Necmettin, bir de onun oğlu Hasan. Fatih gerçekten arayan ve üzülen. Ben sadece Necmettin Bey'e ve onun oğlu Hasan Bey'e başsağlığı diliyorum. Onun haricindekilere değil. Allah rahmet Mekanı cennet olsun Fatih'in.
Ben de aynı şekilde. Hatta bugün Esra Erol'u izlerken arkadaşlarla beraber açmıştık. Dedim ki ben bugün yayında şey diyeceğim yani hani Esra diyor ki bütün Aydın ailesinin başı sağ olsun, onların acılarını paylaşıyoruz annenin falan.
Hayır.
Dedim ki ben öyle demeyeceğim. Ben sadece amca Necmettin Aydın ve onun oğlu Hasan Aydın, e, onlara başsağlığı diliyorum. Onun dışında diğerlerine, e, dilemiyorum çünkü sebebi oldular.
Evet.
Hani evet birebir yapmamış da olsalar ama bunun sebebiler.
Tabii.
E, çünkü bu hikaye, ay, olaya baktığımız zaman olay çok karmaşık. Mesela Rabia'nın dünkü olayı, e, sizin dediğiniz çok doğru bir şey. Yani program mı? Adli tıpta sen gidip örnek vermişsin. Bir verdim bir vermedim diyorsun. Ama gidiyorsun programda konuşuyorsun. Şimdiye kadar da programa çıkmama kararı almıştın. Yani aradığı, aranması gereken dönemde programa çıkmadın. E, bulunduktan sonra çıkıyorsun. Orada da yaptığın en önemli şey, e, kuzenlerin fotoğrafını kaldırın oradan diyor. Yani sen orada çocuğun ölmüş olabilir diyorsun ki Fatih'ti o, ben hissettim diyorsun. İşte elbise, tişört Fatih'indi diyorsun. Bunu kendin de söylüyorsun. Kabullenmiştin zaten. Yani aklına şey mi gelir? Ya işte Yusuf Tok'un fotoğrafını oradan kaldırın. Bu mu gelir senin aklına? Yani oradaki giren fotoğraf, çıkan fotoğraf mı gelir aklına programda? Senin aklına gelecek şey senin çocuğundu. Yani ölüsü bulundu. Demek ki biliyordun önceden. Yani sadece bulundu sonunda.
Peki.
Ha, sizin gibi düşünüyorum ben de. O ce-, o ceset, cansız beden muhtemelen sonradan oraya konuldu.
Evet.
Yani bugün Ali Bey, e, şeyi de konuk aldı. Oranın güvenliğini konuk aldı. Adam orada şey yapıyor. Adam diyor ki ben diyor her zaman oralarda devriye geziyormuş. Yani oralarda dolanıyormuş. Hiç ne koku aldım ne bir şey.
Var.
Ve köpeklerle geziyorum. Hem de hassas burunlu köpeklerle gezdim diyor.
Ve o iki tane ço- bulan çocuk, on dört yaşında olan farklı şeyler anlatmış mesela. O bugün programa, bugün mü dün mü çıktı artık kafamda birbirine girdi. O Caner Bey'le metruk binada gezen beyefendi programa katıldı. Ve o dedi ki hani bana böyle anlatmadı. Hani biz öylesine girdik içeriye, merak ettik girdik diyor. Ama Caner Bey'e ne anlatıyor on dört yaşındaki? İşte burada diyor daha önceden bir koku vardı. İşte şimdi o, o günü girdiğinde işte merak ettik de girdik. Hani o kokunun sebebi neydi diye girdik içeri diyor. Yani birbirinden farklı çelişkili ifadeler veriyor. O ifade veren çocuklar, o beyefendi falan, bunların hepsinin didik didik edilmesi lazım. Ve e, Rabia'ya Esra Hanım şey söylüyor, hani Fatih'le alakalı metruk binada bulundu deyince ilk söylediği şey kamera görüntüleri dedi, sonra çevirdi lafı.
Yani onun etrafında o kamera görüntülerinde yakalandılar mı acaba diye düşünüyorum.
Evet.
Bakılsın, onlara da bakılacaktır mutlaka. Yani birinci evresi zaten Fatih Aydın'ın bulunmasıydı. Fatih Aydın bulundu. Şimdi ikinci bölüme geçildi. İkinci bölümde artık tamam.
Katil kim?
Katil kim? Fatih'i kim öldürdü? Fatih'i oraya kim koydu? Fatih aslında hepimiz biliyoruz. İsimler belki birazcık değişik olabilir ama müsebbibi annesidir. Müsebbibi Fatih'in telefonuna gelen o görün, uygunsuz görüntülerdir.
Evet.
Annesidir. Ama annesi öldürdü ya da başka birisi yaptı bilmem ama müsebbip kesinlikle annedir. Baba da biliyor. Anne de biliyor. Ve diğerleri de. Benim bir numaralı şüphelim Şahin Canbekli'dir. Şahin Canbekli ile o Menekşe Koyu'nda kavga ettiler. Yani o görgü şahidi Bekir'e ben inanıyorum. Şu an geldiğimiz durumda bu doğru. Baktığım
Şahin Canbekli de özellikle her gün yayın yapan, TikTok'ta yayın yapan adam cansız beden bulunduktan sonra sırra kadem bastı.
İnşallah yakalanmıştır. İnşallah gözaltına alınmıştır.
İnşallah, yani bir duyum vardı bununla ilgili. Yani gözaltına alınacağı, sorgulanacağına yönelik ceset bulunmadan önce. Ama şimdi bulundu, artık Fatih Aydın olduğu da kesinleşti. Dün Erdem Şanlı, o da dedi ki bir ben e, iki tane on sekiz yaşından küçük olan çocuktan şüpheleniyorum dedi. Onları kasten oraya koydular.
Evet. Evet, ben de.
E, o görgü şahidi denilen geldim de aman işte şeye haber verdik. E, Esra Erol'a haber veriyorlar. Polise vermiyorlar.
Evet.
Medyayı çağırıyorlar. E, ve or, ondan da şüpheleniyorum dedi. Yani bunların hepsi bir tezgah olabilir ki buna karşı da önlemlerimiz var. Sadece adli tıptan Fatih Aydın ortaya çıksın, olduğu ortaya netleşsin diyor. O kağıtta karşımıza çıksın, biz gerekeni yapacağız demişti. Hatta ben nedir diye planınız diye sorduğumda e, söylemekte sonra dedim ki tamam, eğer yani karşı cephe hazırlanacaksa o zaman söylemeyin burada dedim.
Evet.
Ee, belki hani oradaki hikayeyi ben de merak ediyorum. Hani ne yapacak ve ne planlıyorlar? Umarım bir planları vardır. Çünkü çok isterim bunu. Çünkü Fatih'in tırnak içerisinde kanı yerde kalmasın. Bunu hepimiz istiyoruz gönülden.